Selam arkadaşlar. Bu videomuzun konusu H T M L nedir? Ne için kullanılıyor? Ne işe yarıyor? Onu kısaca size anlatacağım. Şimdi H T M L'i kısaca anlatırsak eğer hızlı bir şekilde bütün sayfaları görünmesini sağlıyor internet web sitelerinin. Hatta şimdi biz Google'dayız. Onun H T M L kodları var. Örnek olarak ben Google Chrome kullanıyorum. Şimdi sayfamıza sağ tıklayıp inceleye geliyorum. En altta bakın. Sağ tarafa bir sayfa açıldı, bir pencere açıldı. Burada gözüktüğü gibi H T M L kodları var. Sayfanın her bir yerine ayrı bir tag açılmış. Burada gözüktüğü gibi bir H T M L tagı açılmış ve Türkçe, İngilizce olarak bakın, e, H T M L burada açılmış. Bir de bunun kapanışı var. Muhtemelen şurada en altta kapanışı var. Bakın hatta üzerine geldiğimde buradaki ekran hepsi mavi oluyor. Şimdi H T M L'de çok farklı taglar var. Şimdi head kısmı var. Head kısmında herhangi bir yer, e, mavi olmuyor. Çünkü bu bizde gözükmeyen kısım. Bazı internet sayfalarının adresi var veya işte script dosyaların adresi var. Onun altında body var. Bakın body'ye geldiğimde direkt hepsi mavi oluyor. Çünkü body'de her şey dönüyor zaten. Sayfanın tümünü kapsıyor. E, sonra style var. Style'da da herhangi bir şey vermeyecek. Çünkü style'e sadece C S S kodları giriliyor. Onu da ileride C S S'i de detaylı bir videosunu çekeceğim. E, şimdi tekrar div'e geldim. Div, e, sayfanın bir yerini kapsıyor. Yani mesela şimdi bak bu bütün sayfayı ele almış. Buna geliyorum. Sayfanın sadece şu kısmını alıyor Google'ın. Onun altına geliyorum. Başka bir yere geliyor. Şöyle forma geldik. Formda detaylı anlatacağım. Form önemli bir şey. Şu boşluğa bir şey yazdığımda bilgi gönderiyor. Ona göre bizi sayfasına yönlendiriliyor. Formla bu iş oluyor. Daha çok şeylerde de kullanılıyor aynı şekilde. Bunu hızlı bir şekilde ilerliyorum. Çünkü vakit kaybetmeyelim ve kendimiz bir H T M L yazalım. H T M L kodlamasını yapalım. Daha pratik olur. Şimdi hızlı bir şekilde kendimiz nasıl yazabiliriz? H T M L yazmak çok kolay. Bir not defterinde de yazabilirsiniz veya bir editörde de yazabilirsiniz. E, not defterinde yazabilirsiniz fakat biraz zor, zor olur. Eğer bir geçmişiniz yoksa H T M L'le biraz sıkıcı olabilir. O yüzden direkt editörle yazacağız. Şöyle Visual Studio Code diye aratın Google'dan. E, ben bunu çok tercih ediyorum ve öneriyorum sizin için de. E, sisteminiz neyse işletim sisteminiz ona göre indirin. Ben Mac kullanıyorum şu anda. Evet, yükleme başladı. İnternet hızım biraz düşük. Yaklaşık doksan yedi megabayt gibi. Evet, Visual Studio Code indirildi. E, ben de zip olarak inmiş. Hemen zip'ten çıkaralım. Burada uygulamayı hemen uygulamalar kısmına attım. Evet, uygulamayı açtığınızda bu şekilde. Mac'te de Windows'ta da hepsi aynı. Şimdi ilk olarak, e, burada new file yapacağız. Yeni bir file açacağız. E, şu an herhangi bir özelliği yok. H T M L, C S S, JavaScript veya, e, kodlamasını yapmıyor. Bunun için kontrol S diyorum. Mac kullanıyorsanız Command S oluyor. Buraya normal bir isim verdim. Sayfam dedim. Şimdi formatı en önemli. Format kısmında bakın çok farklı programlama dilleri var. Bakın altta H T M L yazıyor. E, direkt onu seçebiliriz. Bakın uzantıyı kendisi ekledi hemen. E, ve nereye eklensin? Masaüstü diyeceğim ben. Siz de kendinize göre ayarlayın onu.
Burada sayfam nokta H T M L diye bir e, sayfa açıldı, dosya açıldı. Bakın işareti de geldi. Tag işareti bu şekilde. Şimdi editörde böyle bir tag açmamıza gerek yok. Çünkü kendisi şu an bunu algılıyor. O yüzden e, bunu açmasak da olur ama pratik olsun diye, e, karışmasın diye ben açacağım şimdilik. Şöyle H T M L'den sonra body tagımız var bizim. Body tagı ne oluyor? Az önce Google'da da gösterdim e, inceleme kısmında. Web sitemizde bulunan tüm hareketlikleri body'de yapacağız. Bu şekilde head tagımız var. E, bunu küçük harfle de yazabilirsiniz. Örnek veriyorum, H T M L ve JavaScript ile bir web sitesi yapıyorsunuz veya C S S ile. E, burada bunu e, kodların adresini veriyorsunuz bu şekilde, hemen script dedim. Bu şekilde script'in adresini veriyorsunuz. Dosya adresini. E, bunun için kullanılıyor veya işte style'da da C S S. Onu ileride detaylı konuşacağız onun için. Hatta şu H T M L sayfamızı bir web sitede açalım biz. Sayfamız bu şekilde açıldı. Şimdi bir web site fakat herhangi bir kodlama yok içerisinde. Hatta inceleden de bakalım. Sadece H T M L açılmış, head açılmış az önce bahsettiğim gibi. Sonra body, sonra H T M L olmuş. Bunları otomatik yapıyor kendisi. Ee, biz şimdi kodlamasını yapacağız. Şimdi deneme olarak body tagının hemen bir öncesine geliyorum buraya. Ve style kodunu açtım. Style özelliğini veriyorum e, body'ye. E, style ne oluyor? E, C S S kodları oluyor. İşte background color, arka plan rengi veya işte bir yazı yazdıysanız onun fontu, büyüklüğü, küçüklüğü vesaire. E, style biraz uzun konu. Onu da ayrı bir videoda C S S'i anlatacağım. Şimdi background color, hemen böyle renkler geliyor. Bunu seçtim ben. Ctrl S dedim. Sonra Command R diyorum. Ekranı yeniledim ve renk değişti. Ve şimdi burada size birkaç kod göstereceğim. Yani H T M L'in kalkıp tüm kodlarını gösteremem. Taglarını gösteremem ama size e, açıklama kısmında verdiğim linklerde e, H T M L'i daha sık nasıl çalışabilirsiniz ile ilgili olacak. E, orada bir sürü kaynaktan sizi yönlendireceğim. H T M L'de kalkıp hepsini gösterirsem fazlalık olur ama gereken yerleri kendiniz araştırıp öğrenirseniz daha iyi olur siteniz için. Şimdi P tagı paragraf oluyor. Başlıklar için kullanılıyor. Buraya merhaba dedim. Command S, Ctrl S yaptım. Buraya yazımız geldi ama çok koyu oldu. Hemen style'e ihtiyaç duyuyoruz burada. Ee, burada color diyeceğim direkt. Çünkü paragrafın rengini, yani yazının rengini değiştiriyoruz. Burada white diyelim. Bu renkte beyaza benziyor. Yazımız geldi. Bunu nasıl büyütebiliriz? Bakın font dedim. Bu şekilde. Ee, bizim ihtiyacımız olan şey font size oluyor. Ee, burada direkt default olarak vermiş. Large var. Larger var. Evet, yazımız biraz büyüdü. H T M L'i burada sonlandırmak istiyorum. Ee, çok az şey yazdık. Sadece bu başlangıç için, ileride çok fazla kodlamalar yapacağız. Ama mantığını ufaktan bir anlayalım. Daha sonradan detaylı olarak yazacağız zaten. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.